Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Ankara'da bir otelde düzenlenen çalıştaydan çıktıktan sonra basın mensuplarının sorularını cevapladı. Elektrik faturaları konusunda artan şikayetlere yönelik düşüncesi sorulan Bakan Dönmez, şu anda hem bakanlığımız hem de Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu bu talepleri değerlendiriyor dedi.
Değerli arkadaşlar,
Sayın Bakanım, elektrik faturaları konusunda özellikle son dönemde artan bazı itirazlar var, bazı şikayetler var ve Cumhurbaşkanımız da 210 kW'ın 230 kW'a çıkartılacağını açıklamıştı. Bu konuda bir çalışma var mı acaba?
150 kW 210 kW'a çıkartıldı. 1 Şubat itibariyle de uygulama başladı. Onun yanı sıra çeşitli sosyal kesimlerden de indirimli tarifeden yararlanmaya dönük talepler de geliyor. Şu anda hem bakanlığımız hem de EPDK bu talepleri değerlendiriyor. Henüz net bir şey ortaya çıkmadı. Çıkınca tabii kamuoyumuzla paylaşacağız. Benim şu anda bunlarla ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Efendim, özellikle küçük ölçekli işletmelerin elektrik faturaları yüzünden bazı illerde de eylemleri oldu. Bu noktada somut bir çalışma var mı acaba?
İşte şimdi demin bahsettim. Esnaflarımızı, küçük işletmeleri, yine bir takım sivil toplum kuruluşlarından gelen talepler var. Bunların hepsini değerlendiriyoruz. Yani çalışmalar devam ediyor.
Bakan Dönmez, Türkiye'nin doğalgaz depolarının durumunun sorulması üzerine, Şubat başı itibarıyla Azerbaycan bize günlük 4-5 milyon metreküp ilave bir akış sağladı dedi.
Şimdi Şubat başı itibariyle sağ olsun Azerbaycan bize yaklaşık günlük 4-5 milyon metreküp ilave bir artışı sağladı. O ilave akış halen devam ediyor. İran'dan da henüz tam beklediğimiz kadar olmamakla birlikte belli oranda bir akış sağlandı. Bunları değerlendiren BOTAŞ sanayiye olan kısıtlamayı dün itibariyle de kaldırmış oldu. Dolayısıyla herhangi bir kısıtlama ne elektrikte ne de doğalgazda söz konusu değil. Teşekkür ediyoruz.
Efendim, esnaf ve küçük ölçekli işletmelerden bahsettiniz ama cemevlerinden, bazı sivil toplum kuruluşlarından da itirazlar vardı. Onların tabii statüleri daha farklı. O konuya yönelik bir çalışma var mı acaba?
Şimdi dediğim gibi arkadaşlar doğrudan farklı grupların adını saymadan söyledim.
Efendim.
Gelen taleplerin hepsini değerlendiriyoruz. Sivil toplum kuruluşlarımızdan da, küçük işletmelerden ve esnaflardan da gelen talepler var. Bunlara ilişkin farklı tarife grupları oluşturulabilir mi diye ekibimiz de çalışıyor. Bitince de kamuoyumuzda da paylaşacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz arkadaşlar.